Başlat sen. Biz de yoldayız.
Evet arkadaşlar, ben ben Berke ve bugün sizlerle Berke, Berke ve Ozan Oyunda'nın ikinci bölümüyle karşınızdayım. Hazırlığımız bitti.
Efil. O araba.
Hazırlığımız bitti ve kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Allah Allah.
Şimdi kaldık.
Beyler asker arabası buldum.
Oğlum birinci videoyu yüklemiyor lan hiçbir şekilde.
Beyler ben yeşil araba benimdir. Tam benlik çünkü.
Oğlum ben de full yeşilim.
Ben de.
Ben, ben de.
Yok sen full yeşil değilsin, siyahlığın var.
Ben su ama.
Ben acayip
Flashları ben aldım.
Sizin yarı, siz yarı karasınız ama.
Oğlum ben kara değilim, ben ben beyazım.
Flashları ben aldım. Flashları ben aldım.
Ben de beyazım.
Ben biraz karayım.
Tamam o zaman ben o zaman yeşil araba benimdir.
Oha, bu ne kadar hızlı. Evet git onun arabasına, bu benim arabam. La beyler siz şu arabayla gidin.
Tamam lan.
Eve bir tane daha araba götürürüz değil mi?
Hı. Berke.
Üç kişiyiz ya, eve üç tane araba götür.
Berke gel.
Arabayı ben süreceğim.
Ben sürüyorum. Ozan neredesin?
Abi arabayı ben süreceğim lan.
Gelin.
Videonun başı videoyu ben çekiyorum.
Oğlum inme inme. Tamam olsun. Hadi. Aa, Ozan çabuk. Ozan çabuk.
Niye?
Oğlum çarpıyordum.
Beyler askeri üste girmeyelim.
Abi sen işte süremiyorum, ben o yüzden dedim.
Beyler askeri üste girmeyelim bence.
Girek lan girek girek.
Gidelim aynen hadi.
Tamam.
Arabaya ha, neyse.
Hem benzin de doldururuz beyler.
Girek heyecan olur.
Benzin doldururuz. Benzin bidonu da var.
Aynen aynen aynen.
Benzin tankeri var.
Oğlum patlatacaksınız arabaları.
Ben direkt taradım zombiyi.
Silahla giriyoruz.
Yok kafayla giriyoruz.
Aynen kafayla dalar.
Kafa attım zombiye. on beş zombiye dal daldırdım. Vurdu vurdu. <laughs>
La yardım.
Abi oyun donuyor lan bende şu an.
Yardım etmeyelim.
Adamlar ölme, headshot vuruyor.
Gel gel. Gel bana ver.
Bacağımı kırdım beyler. Hmm, zombi benden daha hızlı.
Abi oyun çok kasıyor bende.
Var mı böyle bir saçmalık? Zombi benden daha hızlı ya.
Abi bende oyun çok kasıyor.
Koşamıyor.
Son.
Beyler Emir sana yardım ediyor sniper desteğiyle.
Evet kanka evet. Mermi kalmadı artık.
Oha! <laughs> Aynı anda sıktı.
Oh.
Burada çanta var.
Kanka burada
Çantası küçük olan var mı?
flash iyidir var kanka.
Al ya flash bombası ama zombiler de bir işe yaramasa da belki bir ara kapışırız.
Ne?
O altı zoom. Beyler bir tane kulede altı zoom var.
Ya sus ya sus. Bana ne bana ne bana ne?
İsterseniz alın.
Saat bir, saat bir, saat saat bir.
Sus bırak bırak. Sus sus.
Diyeceğim ki
Sus istediğin kadar de bana ne?
Berke bekle la.
Uray.
La doksan dokuzda kaldım.
He, bende medikit var ha. Canınız bayağı bir otuza falan düşerse söyleyin.
Benimki yetmiş dokuzda düştü. Bende bandaj vardı pardon. Oğlum,
Emir sen şu kutuyu al.
hangi?
E, şuradaki kutuyu. Benim envanterde pek yer kalmadı. Ben tabii bütün yemek aldım, şey, suyunu aldım, şey aldım, silah aldım.
Ben de üç.
Benim envanterde full silah var.
Ben benim de neredeyse. Oğlum benim silahların şeyi bitti la. Nesli tükendi.
Tamam, benim kemiğim kırıldı.
Ay. Beyler bir dakika.
Ben var alıyorum. Berke.
Ne?
Berke Ozan'ı koruyoruz. Ozan şeyi oldu.
Geldim beyler.
Ne oldu?
Tamam. Ozan bende şey var. Ee, benzin.
Bende de var.
Beyler gelin benzin şehrini dolduralım. Arabalara benzin dolduralım.
Tamam siz fulldeyin, ben zombiler var mı diye bakıyorum. Arkada zombi.
Tuzak al.
Beyler bir tane zombi kalmış.
Kanka tuzak aldım.
Al kanka. Beyler iki asker arabasıyla askerler geldi gibi.
Berke kayıttayız la.
Kayıttayız evet.
Evet, tamam.
Zaten kayıttan kayıt olmasa şey o zaten anlardık. Şey zaten uyarı veriyor ya.
Burada elli üç. Burada altmış altı. Ozan seninkini dolduruyorum. Seninki az.
Aynen.
Evet. Ya bu arabada da hepsi bizim zaten.
Kendininkine doldur. Ben siz kendininkine doldurun. Ben de bende üç tane bidon var zaten.
Ya burada da var değil mi?
Bende beş tane var.
Belki bizimkini doldur işte buradan al.
Tamam.
Arabanın benzinini çekmişim. Biri fullemiş, ben de benzin çekmişim. Beyler bug oldu. Benzin dolmuyor.
Oğlum ya şu zombiyi öldürün ya.
Ozan.
He?
Ya, tamam öldü.
Beyler bidonlarınızı fulleyin hadi.
Dur Ozan şey belki bizimki yetmiş sekizde. Kaç oldu?
Tamam. İki bidona dolur sizin.
Bilmem. Bak bakayım.
doksan bir, bir tane daha doldur ver.
Ben geliyorum.
Full gerçi benimki.
Full oldu mu?
Beyler arabalar sıkıştı sanırım.
Bir dakika biz geri gitmemiz gerekiyor. doksan birde beş. Heh, belki bir dakika benzinleri de doldur, benzin bidonlarını.
Aynen doldurun beyler. Ben yavaş yavaş gidiyorum.
Tamam bekle kanka. Yarın.
Ağır ağır gidiyorum ben.
Tamam.
Ben şuraya gidiyorum ya.
Millet videonun altı dakikası doldu bile.
Tamam olsun. Üçüncü bölümünü de çekin.
Olmadı beş, olmadı altı. Ya uzun zamandır Unturned oynamıyorduk ya. Ben Unturned'den çok zamandır oynamadığım için o, se, a, eğleniyoruz artık ha. Daha, daha çok eğleniyoruz. Uzun zamandır oynamıyoruz ya.
Berke bak ben nereye çıktım.
Sen gel oğlum.
Hadi beyler.
Hadi gel.
Ben bütün bidonları
Şimdi.
Emir ne yapıyorsun onun üstünde?
doldurdum.
Bir şeyin üstüne çıkmışsın kanka.
Nerede?
Arabayı ben sürüyorum za.
Hadi. Ben sürüm Berke.
Eh.
Az.
Hadi lan.
Bir dakika geliyoruz. Yoldan devam ediyoruz. Heh.
Oradan dönün. Dönün.
O zaman bir dahaki videoyu sen çek.
Toprak yola gidin.
Hep ben çekmeyeyim. Tamam.
Ben sürerken bile şeye bakabiliyorum envantere.
Beyler yalnız bu şehir böyle biraz yani çok kalabalık burası. Yani zor biraz. sekiz sekiz otuz iki gigabyte. <laughs>
<laughs> Aynen.
O ne lan? sekiz otuz gigabayt.
Orada levhada yazıyordu. Şeyde işte.
Beyler zombileri arabayla eziyoruz.
Millet yedi dakika oldu. üç dakikamız kaldı.
İşte part partlı zaten partlı partlı yapıyoruz ya.
Bir dahaki videoyu sen çek Ozan.
Ben nasıl çekeyim? Ben, ben, ben de ses gelmiyor ya.
Sende o sıkıntı var değil mi? Ben direkt dalıyorum.
Hı?
Oğlum niye dalıyorum?
Arabayla dalsanıza.
Ben arabayla dalıyorum. Berke indi.
Oha lan. Elime hiç silah almamış mıyım? Var.
O itfaiye arabası var beyler.
Tamam ondan gideriz.
Oha lan oyun sıkıştı.
Alırım bir daha. Lan yardım edin.
Kaldı.
Berke! Oha! Berke'ye bak. Bütün zombileri toplamış.
Beyler bunu tren çalışmıyor. Bunu boş verin.
Berke! La Berke! Yardım et.
Oğlum oyun donuyor bende. Ben oynayamıyorum.
Arkanda var Berke.
Anlamıyor musunuz?
Berke arkanda var zombi. Onu söyleyeyim.
Oha.
Beyler neredesiniz? Ne yapıyorsunuz?
Aa!
Oğlum gebereceğiniz siz ha.
Gömdüm ben stop yerine.
Ben şu an kendim elimle öldürüyorum. Berke yardıma geliyorum kanka. Gördüm seni.
Oğlum yok o yüzden değil.
Geldim geldim geldim.
Ben, ben video çekiyorum ya çok donuyor.
Tamam geliyor.
Ben geldim. Bunları sniper'la alıyorum.
Ozan sen neredesin?
Sniper'la alıyorum ve sniper'ın mermisi bitiyor. E. Mermim bitti.
Abi neden böyle biz hep ortada kalas gibi kalıyoruz? İşte bu yüzden. Oğlum canım elli altıya düştü.
Et buldum. Bir tane daha et.
Bir şey versene. Ozan sende bir şey var mı?
Oha dört tane et buldum. Bir tanesi pişmiş.
Canım yüzde elli.
Ozan yine gitti.
Abi bu ne, bu ne meşhur internet mi seninki ya?
Berke
Ne?
neredesin? Bir eve gir, bir eve gir.
Zaten video bitti. Evet arkadaşlar, bir bölümün daha sonuna geldik. Toplam iki videodan oluşmuştu. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.